Arkadaşlar merhaba. Dünya üzerinde yaşam öyküsü yaklaşık 3,5 milyar yıl öncesine ait. Ve biyolojinin asıl işi bu yaşam öyküsünün gizemlerini sorgulamak ve araştırmak. Aynı zamanda tabii ki sınavda da bu süreç bizim başımıza iş açabiliyor. Şunu söylemek isterim ki üniversite hazırlık sürecinde sınav başarısında biyolojiye çok fazla ihtiyacımız var arkadaşlar. İşte bu kanalın amacı size bir tür ezber yumağı ve bir öcü gibi gösterilen biyolojiyi sade hale getirebilmek, en sade halde biyolojiyi size anlatabilmek. Tabii anlatabilmek diyorum çünkü anlamadan herhangi bir soruyu çözebilme ihtimalimiz tamamıyla şansa dayalı ki bu hazırlık sürecinde değerli arkadaşlarım işimizi şansa bırakmak istemeyiz ki istemediğiniz için zaten şu anda buradasınız. Yol haritamız tabii yani Amerika'yı yeniden keşfetmeyeceğiz. Yol haritamızın içerisinde uzun konu anlatımlarımız olacak, kısa videolarımız olacak. Bunun haricinde soru çözümlerimiz olacak ve bunların hepsinin ortak bir noktası olacak. O da başarı. Hedeflediğimiz yolda adım adım ilerlemek için biyoloji adına ne yapmamız gerekiyorsa hepsini beraber yapacağız değerli arkadaşlar. İlk önce tyt çalışmalarımızla başlayacağız. Tabii ki ilk konumuz ve en ana, en temel konumuz temel bileşenlerle. Daha sonrasında sırayla tyt konularının videolarını beraberce göreceğiz. Hücre ve yapısı, hücre bölünmeleri, kalıtım, ekoloji, sınıflandırma ve hemen sonrasında ayt konularımıza başlayacağız. Tabii sistemleri birlikte göreceğiz. Nükleik asitler yani genden proteine dediğimiz konu, canlılarda enerji yani fotosentez ve solunum. Yine ekolojinin AYT'ye ait olan kısmı ile ilgileneceğiz beraberce ve bitki biyolojisini tamamlayacağız. Ve bu süreç içerisinde sınav başarısı için ne gerekiyorsa yapacağız değerli arkadaşlarım. Bizim ana ilkemiz şu olacak. Ezberlemeden anlamaya çalışarak, ezberlemeden anlamaya çalışarak yol alacağız. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum.